Kalbinizin iyi olmadığını gösteren yedi belirti. Vücudunuz ciddi bir kalp probleminiz olabileceğini gösteren sinyallerle ve işaretlerle doludur. Bu işaretler her yerde, bacaklarınızda, gözlerinizde, kulaklarınızda ve ellerinizde olabilir. Ve bugün size kalp hastalığınız olup olmadığını nasıl tespit edeceğinizi, kalp sorununuz olduğuna dair en sık görülen altı işaret ve sinyali anlatacağım. Ayrıca size en yaygın yedi kalp belirtisini de anlatalım ki, bunları birleştirerek dünyada en çok ölüme neden olan bu hastalığı tespit edebilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk işaret bacaklarda tüy dökülmesidir. Bazı durumlarda bacaklarımıza çıkan küçük kılları kaybettiğimizde kalp hastalığına yakalanma riskimiz ile alakalı olabilmektedir. Bunun nedeni bu kılların bacakta olması için kana ihtiyaç duymasıdır. Bacak tüyleri oluşturmak ve onları orada tutmak için oksijen ve besin maddelerine ihtiyaç duyar. Tüyler cildimizde bulunan ve vulva adı verilen özel bir yapı sayesinde oluşur. Onları besleyen küçük kan damarları oraya gelir. Sorun şu ki, ateroskleroz yani atar damarlarımızı tıkayan yağlı plaklar bacaklara giden kan akışını azaltabilir ve bu durum kıl dökülmesine neden olur. Bacaklarda çok yaygındır çünkü ilk etkilenen organlardan bir tanesidir. Peki neden bunun bir kalp sorunu olduğunu söylüyorum? Çünkü sorun bacaklarda, atar damarlardaki yağlı plaklarda başlıyor. Aterosklerozun yaygın bir hastalık olduğunu biliyoruz. Muhtemelen kalbinizi besleyen atar damarlarda yani koroner atar damarlarda kolesterol sorunlarınız varsa bacak veya ayak derisi solabilir, soğuk olabilir, hatta daha sonra anlatacağım gibi mavi renge bile dönebilir. iki numaralı işaret ksantomalar. Ksantomalar üst göz kapaklarına görülen küçük yağlı tümörlerdir. Esas olarak diğer kısımlarda da görünebilirler. Sorun semptomlar değildir çünkü ksantomalar neredeyse semptomlara neden olmaz. Acıtmazlar, rahatsızlık vermezler, hiçbir şey üretmezler. Ancak kardiyologlar üst göz kapaklarında veya başka yerlerde ksantoması olan kişilerin yüzde ellisinde trigliseritlerin yanı sıra aşırı derecede yüksek kötü kolesterol olduğunu da bilirler. üç numaralı sinyal, bu sinyal çok ilginçtir ve kulağınızda mevcuttur. Buna Frank çizgisi denir ve bu elli yıl önce tarif eden Doktor Frank tarafından keşfedilmiştir. Frank çizgisi kulakta tragus dediğimiz yapıdan kulak memesine doğru çapraz kırk beşlik derinlikte farklı varyantları bulunan bir kırışıklıktır. Frank çizgisi gelecekte olan veya bulunan koroner arter hastalıkları ve periferal arter hastalıkları yönünden tespit aracı olarak kullanılmaktadır. Yapılan birçok çalışmada Frank çizgisi ile kalp hastalığı arasındaki bağlantılar kanıtlanmıştır. Başka bir genetik nedenden dolayı bu işarete sahip olan birçok kişi vardır. Yani eğer sizde varsa ve herhangi bir semptomunuz yoksa endişelenmeyin. Ancak birazdan anlatacağım belirtiler sizde de mevcutsa doktorunuza başvurmanın zamanı gelmiş demektir.
dört numaralı işaret, derinin ve mukozaların mavimsi renk almasına siyanoz denir. Örneğin parmak uçları ve dudaklar. Siyanoz o dokuya oksijen gitmemesi nedeniyle oluşur. Bildiğiniz gibi cildimize rengini veren şey hemoglobindir. Oksijen yüklüdür, sorun şu ki boşaldığında veya gelmediğinde oldukça mavimsi bir renk üretiyor. Başta parmak uçlarında, ayaklarda, dudaklarda olmak üzere siyanoz, ciddi kalp yetmezliği de dahil olmak üzere birçok hastalığın habercisi olabilir. Yani kalbinizin kan pompalayacak kadar güce sahip olmaması ve kalp yetmezliğinin ortaya çıkması durumunu yansıtabilir. Ayrıca vücudun bir kısmında az miktarda kan bırakan bir arterdeki tıkanıklıktan da kaynaklanabilir. Örneğin bacaklarda bu durum çok sık görünür. Burada damarda pıhtı oluşur ve bazı kısımlar oldukça mavimsi kalır. Ancak aynı zamanda diğer hastalıklar, zatürre, sepsis, K O A ve çok daha fazlasından kaynaklanabilir. Hatta bazı çocuklar doğuştan kalp problemleri, olmaması gereken küçük delikler, kapakçıklar ile doğarlar ve bunu görmek çok yaygın olmakla birlikte yetişkinlerde de olur. Bu nedenle hemen anlatacağım belirtilerden herhangi biri sizde mevcutsa ve siyanozunuz varsa, özellikle nefes darlığı çekiyorsanız, yatmakta zorlanıyorsanız ve başka sorunlar yaşıyorsanız bir doktora başvurmanın zamanı gelmiştir. beş numara bacak ülserinin işareti. Bacaklarda iyileşmeyen yaralar bize bunun bacaklardaki atar damarlarda ciddi bir tıkanıklık olabileceğini gösteriyor. Esas olarak baldırın alt kısmında ve dış tarafında oluşurlar. Bu yaralar genel olarak acımaz, neredeyse hiç kanı olmadığı için açık beyaz renktedir ve az kanarlar. İyileşmeleri çok zaman alır ve bunlara arteriyel ülser denir. Elbette başka yerlerde de ortaya çıkabilirler ancak size en yaygın olanını anlatmak istiyorum. Atardamar ülserleri, atardamardaki tıkanmanın ciddi olduğunu, ciltte herhangi bir sürtünme, derin yaralar ve çok az kan ve dokuya ulaşarak yeniden yapılanmanın zor olduğunu gösterir. Bu yüzden iyileşmesi çok uzun sürüyor. Venöz ülserden farklıdır. Bunlar genellikle ayak bileğinden ziyade baldırın iç kısmında meydana gelir. Damar hastalıkları, ateroskleroz, cildi ve bacakları etkileyen bir hastalıktır. Muhtemelen boynunuzda ve kalbinizde de var. Riskli bir hasta olduğunuz için sizi daha yakından takip etmek gerekir. Venöz olanlarda durum aynı değildir. Venöz damarlar genellikle sistemik kalp ve kardiyovasküler hastalığa işaret etmez. Daha çok lokalize bir sorunu gösterir. Bu yaralanmaların örneğin kardiyolojik hasar için temel bir risk faktörü olan diyabet nedeniyle de meydana gelebileceğini unutmayın. Ve şiddetli diyabetik nöropati yaşadığımız bu durumlarda ayakları çivi saplanmış şeklinde yürüyen ve diyabetin neden olduğu hasardan dolayı bacakların hassasiyetini yitirdikleri için hiçbir şey hissetmeyen hastalar da vardır. Yani bacaklarda canınızı acıtmayan ülserlerin olması vakit kaybetmeden doktora başvurmanız gerektiğinin işaretidir. Bunları tedavi etmek, önlemek ve bunlara neden olan hastalıkları iyileştirmek için yapılacak çok şey var.
Gelelim altı numaralı işarete. Bunu en sona koydum ama en sık görülen ve en önemli olanlardan bir tanesi. Alt ekstremite ödemi ve şişlik. Doktor, bacaklarım şişti, çorap giyemiyorum ve çıkardığımda her şey işaretleniyor. Ayakkabım uymuyor. Bu kalp yetmezliğinde çok yaygındır. Kalbimizin kuvveti o kadar azdır ki yer çekiminden dolayı kan kalbe dönemez. Genel olarak her iki bacak da şişer, bastığınızda biraz boşluk kalır. Buna fovea veya godet belirtisi denir ve günün sonunda kalpten gelen ödem oluşur. Ne kadar çok yürürseniz, gününüzü bitirdiğinizde kalbiniz daha yorgun olduğunda, kalp ödemi olan hastanın yatağa ödemle yattığı ve ödemsiz uyandığı söylenir. Nedeni nedir? Çünkü uzanırsınız ve genel olarak bacaklarınızı kaldırırsınız. Bacaklarınızı kaldırdığınızda kan kalbinize daha iyi yönelebilir ve kalbiniz yeterince güçlü olduğunda kanı tüm vücudunuza pompalayacak ve ödemin çoğu yeniden emilecektir. Bunlar yeniden emildiğinde ödemsiz uyanırsınız ve daha sonra anlatacağım belirtilerden biri olan geceleri çok idrara çıkma ortaya çıkar. Çünkü o suyun bir yerden çıkması gerekiyor. Bu nedenle bacakta trombüs, pıhtı gibi ödem oluşturmaları daha yaygındır. Böbrekler artık çalışmadığında bacaklarda ve aynı zamanda yüzde de ödem oluşur. Bu da çoğu kez genellikle bacakların şiştiği kardiyolojik sorunlardan ayırt etmemize yardımcı olur. Karında ödem olabilir ancak bu nadiren yüze yansır. Dolayısıyla bu dikkate alınması gereken kardiyolojik sorunların çok yaygın bir belirtisidir. Şimdi hızla kalp problemlerinin yedi belirtisine geçelim. İlki nefes darlığı. Hastaların söylediği şey, mesela doktor, eskiden on blok yürüyordum, şimdi dört blok yürüyorum ve yoruluyorum. Tedirgin oluyorum, yürümeye devam edebilmek için bir süre oturup beklemek zorunda kalıyorum. Bu kardiyoloji hastasının tipik nefes darlığıdır. Çünkü kalp damarı tıkalı, kalp yetmezliği var. Üstelik bunlara bacaklarda şiş, ülser, kıl dökülmesi, Frank belirtisi, siyanoz ve çok daha fazlası da eşlik ediyorsa durum tehlikeli hale gelmiştir. Yani yaptığınız egzersizle orantısız nefes darlığı yaşıyorsanız doktorunuza görünmelisiniz. İkinci semptom idrar. Kalp yetmezliği olan hastalar genellikle daha az idrara çıkarlar. Ancak ilk başta genellikle geceleri daha fazla idrara çıkma eğilimindedirler. Bacaklarınızı kaldırdığınızda ve kalbiniz güçlü olduğunda bacakta oluşan ödemin o kanı tekrar pompalayıp böbrek yoluyla dışarı çıkmasını sağlayacağını daha önce söylemiştim. Peki bu ne zaman gerçekleşir? Yattıktan iki, üç, dört saat sonra, yani yatağa girdikten sonra büyük bir şevkle kalkacaksınız. İdrara çıkma alışkanlığınızı değiştirip gece idrara çıkmaya başlıyorsanız bunun nedeni bu olabilir.
Üçüncüsü, kalp yetmezliği sorunu yaşayan hastalar yatağa girmekte zorlanırlar. Çok ciddi bir öksürük başlar. Buna paroksismal gece dipnesi, diğer semptomuna ise ortopne adı verilir. Çünkü artık bacaklardan gelen kanın tamamını, yani vücuttaki kanın yüzde otuz ila yüzde kırkını kalp taşıyamıyor ve pompalayamıyor. Daha sonra akciğerde birikir, akciğer sıvıyla dolar ve nefes darlığı hissedersiniz. Sizi kalkmaya zorlayan budur. Paroksismal gece dipnesi, yatağa gittiğinizde sabah saat üç veya dörtte kalktığınızda, öksürmeye başladığınızda, nefes darlığı hissettiğinizde ortaya çıkar. Geç ortaya çıkan ani bir krizdir. Hastalar nefes almak için pencereye çıkmaları gerektiğini söyler. Bu paroksismal gece nefes darlığıdır ve bacak ağrısı ile meydana gelen diğer emilimin çok yaygın olması nedeniyle oluşur. dört numaralı semptom kronik öksürüktür. İlk başta akciğerlerde çok az su olduğunda kronik olarak öksürmeye başlarsınız. Bu ilk başta kuru ve rahatsız edici bir öksürüktür. Daha sonra şeffaf beyazımsı, hatta kırmızımsı balgamlı bir öksürüğe dönüşür. Bunun nedeni akciğerinizde zaten çok fazla su bulunması olabilir. Sadece kalp değil, koah ve zatürre de olabilir. Kalp yetmezliği özellikle bacaklarınız şiştiğinde, siyanozunuz olduğunda vurgulanmaya değer bir işarettir. Beşincisi, kalp sorunu olan hastalar iki şekilde yürümekte zorlanırlar. Birincisi, bacaklarındaki damarların tıkanması nedeniyle yüz iki yüz metre yürüyorlar ve acı çekiyorlar. Bacaklarına şiddetli bir kramp giriyor ve durup oturmak zorunda kalıyorlar. Buna aralıklı klodikasyon denir ve atar damarlarınızdan birinin gerçekten kötü durumda olduğu anlamına gelir. Diğer bir işaret ise yürürken nefes darlığı hissetmeniz ve giderek daha az yürümenizdir. Artık tuvalete gitmekte, dişlerinizi fırçalamakta bile zorlanıyorsunuz. Bütün gün yorgunsunuz, bacaklar şişiyor, genellikle göğsün ortasında yaygın bir alanda sıkışma var, yanma ve batma hissi meydana geliyor. Bu birkaç dakika sürebilir, sanki kramp girmiş gibi sol kola, boyna, çeneye doğru yayılabilir. Ve hastalarda genellikle bu belirtiler görülür. Bu da bir risk faktörü olduğunu gösterir. Başka risk faktörleri de vardır. Örneğin şeker hastalığı, hipertansiyon, sigara, obezite ve hareketsizlik. Bu nedenle hiçbir şey olmadığını düşünürseniz bile göğsünüz ağrıyorsa, özellikle de risk faktörleriniz varsa mutlaka doktorunuza görünün. Peki, kalp hastalığını nasıl önleyebiliriz? Sağlıklı yiyin. Kanalımızda size en iyi yiyecekleri gerçek doğal ilaçlar olarak nasıl kullanacağınızı öğretecek videolarımız var. İyi uyuyun, sağlıklı ilişkiler kurun, stresi azaltın ve egzersiz yapın. Kaç yaşında olduğunuz önemli değil, yetmiş, seksen ya da doksan yaşında olmanızın bir önemi yok. Egzersiz hayatınızı iyileştirir, kalp hastalıklarını, akıl hastalıklarını ve diğer her türlü sağlık sorununu azaltır. Umarım bu videoyu yararlı ve bilgilendirici bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.